e, sunumu yarım kaldı teknik bir problemden dolayı. E, hocam buyurun isterseniz. E, en baştan süreniz
Evet, kusura bakmayın. Evet, kusura bakmayın.
estağfurullah. En baştan alabilirsiniz hocam.
İnternet ve elektrik,
Evet.
tamam. İnternet ve elektrik olmasına rağmen program beni atıp atıp tekrar sunuma alıyor. Bir değişik bir şey var.
Kusura bakmayın hocam.
Arkadaş, estağfurullah.
E,
Arkadaşlar da aradı sağ olsunlar.
hı hı.
Ee, hızlıca devam edeyim. Evet, ben e, dijital dünyayı anlama üzerine yapılan çalışmalarda, araştırmalarda, kuramsal ve nicel tüm çalışmalar üzerinde e, teknolojinin kendisine dair olması gereken e, felsefi irdelemenin veya kavramanın veya anlamanın eksik olduğunu iddia eden bir konuma yerleşiyorum. Bu anlamda e, belirtmiştim. E, sakalı ve hırkayı görüyorum ama filozofu göremiyorum e, şeklindeki Latin deyişin dijital medyayı anlamaya yönelik çalışmalara hakim olduğunu e, iddia ediyorum. Bunun arkasında şöyle bir durum var. Teknoloji dediğimiz şey, insanla doğa ilişkisinin başlangıcından beri teknik bütün birikimlerin bugün geldiği belli bir noktada kendisini dijitalleşme olarak toplumsal alanda hakim kılmakta. Bu hakim kılınışın arkasında e, esasında teknoloji bilim evliliği dediğimiz on yedinci yüzyılda daha çok e, epistemolojik gelişimini bulmuş olan ve e, bilgiyi güç olarak ta- tanımlayıp bu bilgi güç ilişkisini de teknik olarak özdeşleştirmiş bir epistemoloji var. Bu epistemolojiyi hakim olunmayan, bu epistemolojinin politik e, sahiplerini kavrayamayan, topluma dair bakış açısını, tekniğe dair tamamla, tanımlayışını, bilime yönelik e, hedeflerini göz önünde bulundurmayan dijitalleşme çalışmaları da teknoloji toplum ilişkisini yeterince kavramadığı için dijitalleşmenin toplumla ilişkisini de yeterince açığa kavuşturamıyor diye bir yaklaşım var. Bunun önemli nedeni dijital teknolojilerin insan ilişkisinde ne durumda olduğunu ya da neler ortaya çıkardığını kavrayan çalışmalar olsa da bu çalışmalara eşlik etmesi gereken önemli içerik olarak e, dijitalleşme nedir, nasıl gelişmektedir, neden ihtiyaç duyulmaktadır, hangi teknolojik altyapılar ile beslenmektedir ve ek olarak nasıl bir epistemoloji, nasıl bir dünya algısı, nasıl bir yeni insan bilinci, nasıl bir zihinsel dönüşüm, nasıl bir toplumsal hedef içermektedir'in yeterli içerikleri bulunmuyor. Bu, bugün benim söylediğim bir şey de değil. Bu, bu yirminci yüzyılın başlarında teknoloji toplumu kuramları dediğim e, birçok filozofun, sosyoloğun, psikoloğun, medya araştırmacısının zaten ele aldığı bir konu. Yani yeni elektronik araçların, McLuhan'ın deyimiyle elektronik teknolojilerin dünya üzerindeki yayılımıyla birlikte bizim artık sadece uzuvlarımız, sadece toplumsal imkanlarımız, sadece yaşayış biçimlerimiz değil, doğrudan düşünüş, algılayış, hissediş biçimlerimiz, yani insan olmamızın o zamana kadar keşfedilmemiş yerleri olarak kabul edilebileceğimiz zihinsel, dürtüsel, bilinç dışı veya bilinçsel bütün serüvenlerimize müdahale edebilecek bir teknolojik gelişim söz konusu. Şimdi bu teknolojik gelişim söz konusunda örneğin Martin Heidegger çıkıp diyordu ki bu yeni güç, teknoloji bile tanıyor, bu yeni güç kendi başına bir güç olarak ortaya çıkmadı. Birileri bunu bir güç olarak tanımladı der Martin Heidegger. Bu, bu bakış açısını tehlikeli olarak görür. Çünkü bu güç olarak tanımlama yaklaşımı teknolojinin toplum üzerindeki belirleyiciliğini tamamen teknoloji lehine ve teknolojiden sağlanacak belirli e, yararlar üzerinde bir politik dünya yaratmaya dairdir diyor. Tehlikeli buluyor. Buna karşı Jacques Ellul aynı dönemde bir teknoloji olgusu var, bir toplum olgusu var ve tarihe baktığımızda diyor, bu ikisinin birlikte gidiş serüveni teknolojinin hakimiyetine doğru evrilmeye başladı artık. Yani bu özsel bir belirlenim fikrinden ziyade tarihsel süreç içerisinde teknoloji öyle bir gelişim sergiledi ki teknolojinin insanla ilişkisi öyle bir evreye ulaştı ki biz artık teknolojinin olmadığı bir toplumsallığı düşünemeyecek hale geldik. Dolayısıyla yeni bir dünya kavrayışı gerekiyor. Bunun bir benzeri ve biraz Ellul'a karşı da konumlanan bir şekilde Erich Fromm daha hümanistik bir açıdan bu yeni teknik te- teknoloji toplum ilişkisi üzerine konuşurken insanın kendini var edebilme ilkelerinin teknoloji toplum ilişkisinde yeniden görülebilmesini sağlayacak bir yeni toplum kuramı ihtiyacı ortaya koyuyordu ve bunu yaparken de biz artık teknolojiyi reddedemeyiz. Bunun toplumsal etkisi olan bir güç olduğunu kabul edebiliriz ama insanın insan olma vasfını, kendini gerçekleştirme niteliklerini, etik değerlerini, hümanistik tarihsel kazanımlarını teknoloji ile ilişkisinde teknolojiyi de tanıyarak yeniden geliştirmeliyiz diyerek teknoloji topluluğunu olumlayan bir fikir sunuyor. Baş, karşı tarafta bilimsel devrim e, ve bilimin geleceği gibi çalışmalarında Bertrand Russell örneğin, bunlar çok farklı alanda kişiler. Bertrand Russell e, teknolojinin bilimle ortak olduğu bir dünyada bilimsel ilkelerin bile tehlike altında olduğu, yani bir yönüyle teknolojiyi üreten ana kaynağın teknoloji nedeniyle risk altına girdiği bir dünyada artık toplumu kendi dinamikleri üzerinden konuşmanın başarılı sonuçlar vermeyeceğini söylüyordu. Böyle bir E, bunu diyor ben istemesem de, bunu hoş görmesem de benim öngörüm böyle bir şey diyordu ve çok sonra bu, bu çalışmalarına yaklaşık otuz yıl sonra öngörülerin haklı çıktığını düşünüyordu. Çünkü artık toplumsal olanın daha az konuşulduğu ve teknolojik olanın daha çok konuşulduğu bir dünyaya evrildiğini görmüştü. Bunun yanında bizim medya araştırmaları, iletişim çalışmaları sitesinde Harold Innis gibi, Marshall McLuhan gibi, Neil Postman gibi e, çalışmacılar özellikle ki, elektronik kitle iletişim araçlarının ortaya çıkışıyla, sonra buna tarihi işte bu dijitalleşmeye getiren internet dahil olacak. Bu araçlar yoluyla artık bambaşka bir dünyanın kendini dayattığını söylüyorlar. Aslında bu dayatmanın unsuru olarak, asli unsuru olarak da teknolojiyi tanımlıyorlar. Bu yüzden de teknolojik determinist olarak görülüyorlardı. Ancak bu e, iletişim teorisyenlerinin yaklaşımı da şöyle bir şeydi. Diğer tüm elektronik teknolojiler, diğer tüm teknolojik gelişmeler bütün insanlığa, insanların onlara katılımıyla bir dönüşüm sağlıyordu.
Evet, Ali Hocam tekrar düştü herhalde sistemden.
Hocam, Ali Hocam e, düştü sistemden tekrardan. E, onu bekliyoruz. Evet, bu arada e, sayın hocalarıma sorusu olan var mı? E, dinleyicilerden ya da katılımcılardan sunumlarla ilgili söylemek istediğiniz ya da soracağınız bir şeyler varsa bu arada Ali Hoca bağlanana kadar onu alabiliriz. Böyle bir şeyimiz de olsun hem de vakit e, açısından. Kendisini arıyorlar hocam e, şimdi Ali Bey. Sunumunun sonuna doğru gelmişti ama nezaketen beklemekte yarar var diye düşünüyoruz.
Ömer Hocam merhaba.
Emirhan Hocam buyurun.
E, hocam e, Ali Hocamızın yaşandığı internet e, problemi devam ediyor. E, o yüzden e, şayet bütün katılımcılarımız e, bildirilerini sunduysa ve soru cevap kısmı bittiyse e, oturumu sonlandırabilirsiniz yahut e, soru cevap kısmına devam edebilirsiniz.
Şöyle bir e, şeyimiz var Emirhan Hocam, hani e, bitirdi mi sunumunu? Hani nezaketsizlik olmasın. Hani,
Hocam e, kendisiyle görüştüm. E, o zaten önceden de yaşadığı bir sıkıntı vardı. E, sunumunun bir kısmını e, yapabilmiş sanırım. Belirli bir kısmı kalmış. E, onu da yedek oturumda tamamlayacak.
tamam, teşekkür ederiz. E, sorularınız var mı?
Rica ederim.
E, sorusu olan var mı? E, hocalarımıza, katılımcılardan.
Yok herhalde.
Ben sorabilir miyim bir soru?
E, tabii ki buyurun hocam, buyurun.
Ee, teşekkür ederim. Zela Hoca'ya sormak istiyordum aslında. Bir, yani Suriyeli çocuklarla yapılan bir araştırmadan bahsediyordu. Biraz yarım kaldı, belki değinecek de emin değilim ama kız ve erkek çocukları arasında herhangi bir fark gördünüz mü? Adapte olma bakımından, e, yani sosyal hayata dahil olma bakımından muhtemelen, çünkü günlük hayat pratikleri birbirinden farklı. Kız çocukları belli zamanlarda annelik görevlerini de yerine getiriyor. Yani bir anne gibi bakım veren olarak da e, rol üstleniyorlar diye tahmin ediyorum. E, ne gördünüz paylaşırsanız mutlu olurum.
Çok teşekkürler Sena Hocam soru için. Tabii hani araştırma kısmını tam olarak aktaramadık. Orada cinsiyet bağlamındaki farklılığı aslında aktarmak istiyorduk. Çok teşekkürler o yüzden hani bu soru için. E, gerçekten çok önemli bir fark var. Medya kullanımı bağlamında da çok önemli bir fark var. Ee, özellikle kız çocuklarının hani sosyal medya hesaplarını açmasını aileler hoş görmediği için anne ve babalar ve ebeveynler e, kız çocuklarının hani e, sadece iki tanesinin sosyal medya hesabı vardı. Diğerlerinin sosyal medya hesabı yoktu. Ailelerin işte tehlikeli bulduğunu, başlarına bir iş geleceğini düşündüğünü e, söylüyordu çocuklar ve hani kendileri de aslında bunları bir anlamda haklı da görüyorlardı. E, hatta bu gündüz kuşağı programlarının anneleri üzerinde çok ciddi bir etkisi olduğunu hani bu sosyal medya hesaplarını açmaları konusunda da belirtmişlerdi. Erkek çocuklar sosyal medya hesabı açmak konusunda daha özgür. Onlara bu şekilde bir müdahale yok. E, o anlamda da bir fark vardı ve diğer bir şey, az önce hani senin de belirttiğin gibi e, gerçekten on iki yaşındaki çocuk, kız çocuklar da dahil olmak üzere ciddi bir ev işi, bakım, e, küçük kardeşlere bakma şeklinde de bir gündemi olduğu için çocukların ayrıca göçmen çocukların hem kız işlerine ve küçük kardeşlere yardım etmek dışında bir de kalan vakitlerinde tekstilde çalıştıklarını gördük biz tamamının. Dolayısıyla hani çok az kendilerine vakit kaldığı için açıkçası hani bu, bu da aslında onların medya kullanımını farklılaştıran bir şey. Yani hem dışarıda çalışıyorlar hem evdeki işlerle ilgileniyorlar. Dolayısıyla kendilerine ayırdıkları zaman zaten son derece sınırlı. Tabii ki ciddi bir cinsiyet farkı bağlamında ailelerin çocuklara yaklaşımı da düşünüldüğünde çok büyük farklılıklar var medya kullanımı bağlamında. Ve bu da mesela şöyle bir şeyle de sonuçlanıyor. Kız çocuklarının da kitap okuma daha fazla görülüyor. Erkek çocuklarda kitap okuma gibi bir alışkanlık olmamasına rağmen kendilerine sosyal medya hesabı açma yani ve diğer dijital teknolojilerden yararlanma imkanı çok sunulmadığı için onlar bu şeylerini vakitlerinde kitap okuyup ödünç kitap alarak işte bir yerlerden bir şekilde ve hani aynı zamanda onlar açısından herhalde bu hayatta kalma stratejileri bağlamında hani aynı zamanda bir, bir kadın olarak da hani eğitim tek kurtuluş yolu olarak, yoksa hep erken evliliklerle sonuçlanacağı için hayatları çok daha önemsedikleri için hani bu da Türkçelerini geliştirmek açısından, derslerine katkı sunması açısından çok kitap okuma E, çoğunda görülen bir şeydi gerçekten. O anlamda da hani medya kullanımı bağlamında ciddi bir cinsiyet farkı olduğu görülüyor. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Epey detaylı bir sonucu varmış bu arada.
Hocam çok teşekkürler. Hakikaten e, kusura bakmayın, süreler sınırlı olduğu için e, çoğunuzu şey yaptım, yani süreye müdahalesinde bulundum. O yüzden tekrar affınızı istiyorum.
Ömer Hocam çok teşekkürler. Çok naziktiniz gerçekten.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Açmış olduk. Çok güzel, yani yönetiminiz için de biz çok teşekkür ediyoruz. Ben kendi adıma.
Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim. Bütün hocalarımın kıymetli sunumları için e, çok değerli bilgiler aktardınız. E, çok teşekkür ederiz katılımınız için hocam. E, müsaadenizle sonlandıracağım. Hepinize hayırlı günler dilerim. İyi günler, sağlıklı günler dilerim hocam. E, kendinize iyi bakın hocam.
İyi günler.
Sağ olun.
Teşekkürler Ömer Hocam. İyi günler herkese. Hoşça kalın.
Evet.